Selamünaleyküm arkadaşlar. Son sahada oynuyorum ama Büyük Beyin Simülatör Blockbox'ta. Hadi bakalım. Amaç kitap alıyoruz. Ekranı bastığınızda kafanız büyüyor. Böyle basıyorsunuz, kafanız büyüyor. Eğer kafanızın su kafanız dolarsa satıyorsunuz. Şuradan şunu atıyorum da. En yüksek benim. Abi bizimki titremeye başladı. Birisine ne oluyor ya? Havada abla. Adamın adamda hile var. Evet. Adamların kafasından göremiyoruz. Kendimizi yapalım. Herkesin kafasından göremiyoruz. Sizin sizin için bütün herkesin kafası kapattım ama bazen hata oluyor böyle. Kendimizi kendi kafamıza aldığımızı her bir, bir tane kafa görünüyor mesela. Bakın. Beynim doldu. Ya arkadaşlar benim kafamı niye dolduk yere diyeyim. Şu tatlı kafaya bak. Ee, size için normal kafa yapacağım. Sonra o kitabı alacağım. on dört yapalım. on dört oldu. Şimdi o su kitabı alalım. Bize hepsini almışsınız. Yok, almayacağım. Takalım. Bakın bu kitapla bu kadar beynimizi yaptık. Ee, keşke açmasaydım. Arkadaşım var mı diye bakacağım. Arkadaşım yok.
Bu arada kendi kafamı görüyorum. Kanka kafana gitmiş. Kanka kafan gitmiş. Bir dakika o o ee, kanka sen zenginsin, tamam. Tamam zenginsin. Eyvah kafamı sattım. Sudan al. Benim kafam niye bu kadar büyük? Allah kaldığı yere geldik. Bu kim? Aa. Hayır hayır. Ee, kardeşim e, şey e, neyse. Sizler için sonra Dolls'ta oynayayım ama gün bitirebilen bir kişi varsa onunla bitireyim çünkü ben bitiremiyorum güçlemedi. Oradaki şeyleri alamıyorum ki. Dola telefondan oynuyorum ben. Tabletten. Ben bilgisayardan oynamıyorum. Tabi sizler için bilgisayardan çekmeyi bilmiyorum ama babam öyleyse çekerim. Abi ben kafamı büyütmesem olur mu? Bu arada birisi abone olsun lütfen. Birisi. Başka hiç kimse abone olmasın. Birisi. Çünkü birisi abone olursa altı yüz altmış altı abone olacağız. Sonra isterseniz kanala gidip de bakın. Ya da YouTube'da zaten gözüküyor, oradan bakın. Ben burada hazırlık yapıyorum. Şöyle. Evet, benim kafamı görüyorsunuz. Şöyle. Evet. Arkadaşlar ben otomatik çıkıcı bilmiyorum. Ben şuradan bakayım. Pala yağmuru. Palalar. Abi ben almayacağım ya. Benim Robux'um yok. Bakın. Su hile yapın. Böyle hem beyninizi yükseltip para da kazanabiliyorsunuz mesela. Abi benimki B oldu.
Ben bu kadar parayı yeter diyebilirim. O yüzden sizin canınız sıkıldıysa başka bir oyuna gideyim. Bu ne ya? Bazen bu hata çıkıyor da. Neyse. YouTube Simulator oynayacağım. Arkadaş yüklenmiyor ki. Bizde internet hatası var galiba. E, internet hatası olsa Roblox'a girmezdi. İnternet hatası var mı? Yok. Oha, saate bakın. Saat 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 oldu da. Aa, benim dedemin ismi burada. Ahmet. Evet, Ahmet benim dedemin ismi. Ahmet Gök. O Enes Batu abimiz geldi. Enes Batu. Cevap yazıp duruyor ya. Abicim ne de cevabı? Enes Batu abi varmış. Çocuk ne cevap yazmış? Aha, birisi bize katılmış. Dur. Dur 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 dur. Aa, benim ismim. Aa, benim ismim. Bakın benim ismim. Dur, profiline gireceğim. Lan abone olmayacağım lan, sana ne? Allah Allah. Sen bize abone ol. Biz oluyoruz da sen niye olmuyorsun abi? Dur. Bu oyunu bilgisayardan da oynarız ki. Söyle. Bu arada böyle bir isimde video da var. Söyle. Evet, bizim adımızı birazdan yazayım mı? Şimdi annem geliyor galiba. Ben sesi kapatıyorum arkadaşlar. Bay bay.
Oldu böyle hata oluyor. Sadece kamerası, kameraya gülümsediniz değil mi? Ve fotoğrafınız böyle çıkmıştır. Evet, adımı yazıyorum. Lan bizim kanka nereye gitti? Ahmet. Lan çocuk oyundan çıkmış. Ben gidiyorum eve.
Fazla bir şey yok. Adını bilmediğim için şimdi şuradan şunu kapatıp da Türkçe'ye çevireyim. X. Ne diyor? Süto süt Sütüyoyu temizle. Bu ne ya? Oh.